Merhabalar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Harika bir videoyla bugün de karşınızdayım. Muhteşem gen yükseltmesine başlayacağız. Ve gördüğünüz gibi emirler kısmında her zaman merak ettiğiniz o muhteşem adamlar var. Öncelikle gördüğünüz gibi Galatasaraylı birkaç tane adam aldım. Ve Galatasaray ekibi kurup Şampiyonlar Ligi'nde sizlerle ilgili mücadele etmeye çalışacağım. Ama ondan önce abi Cristiano Ronaldo'yu en sonunda takıma getirmeyi başardım. Ve Torreira, oha, Torreira'nın süresi doldu ama hala abicim bu adamın değeri de mi artmıyor? Ne oluyor? Nasıl alacağız bunu ya? Ve Cristiano Zanetti'yi de satmaktan siz istediniz. Takıma koy dediniz şoti ve takıma koyduk. Ve bugün de işte sizlerin istediği gibi muhteşem gen yükseltmesini yapacağız. Bakalım takımımız 138 gendi galiba. 138 genden kaça çıkacak ama gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo 2 milyar 147 milyon 483 bin 647 coin'e Cristiano Ronaldo'yu takıma aldım. Çok istiyordunuz Cristiano Ronaldo'yu. Abi Cristiano Ronaldo için bu videoya bir like, bir de abone olarak bana destek olun. Ve hemen videomuza tam anlamıyla başlayalım. Şu an hazırım. Gelin lan, topunuz gelsin. Becerilerle şuraya bak. Kaleden kaleye gidene kadar akşam oluyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. İnanamıyorum buna. Buna yenildiğime şu an kendi kendime inanamıyorum. Yani momentum mesela bu ortaların hiçbir yerine gitmedi yani. Gen yükseltmeye başlamadan önce şöyle yıldız biletini alacak mısın diye soran sorulara karşılık abi ben yıldız biletini almayacağım çünkü oyunda zaten çok fazla ilerlemiyor, en azından bu hesap için almayacağım. Gördüğünüz gibi paket açılımlarda da ekstradan bir şey gelmiyor. 106'lık veriyor. Yine 106'lık bilmem ne falan gidecek. Pepe'yi de satın almayacağım. Yıldız biletini de satın almayacağım. Almama sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar şu, mesela şu an Pepe çok güzel bir oyuncu ama ben satın almak istemiyorum yıldız biletini. En azından bu hesap için. Bu hesap olduğunca yukarıda bir hesap. Xabi Alonso'yu da almayacağım. Gördüğün gibi mesela 106 açıyoruz. Yine 106 çıkacak. Başka bir aynen bak 106 çıktı. Yıldız biletini de bu hesapta satın almayı düşünmüyorum. Pepe'yi de satın almayı düşünmüyorum. Ama biliyorsunuz ikinci hesabım var. İkinci hesapta Pepe'yi de ne bileyim yıldız biletini de satın alabilirim. O zaman şimdi gen yükseltmeye başlayalım. Şimdi benim şu an etkinlik için kurduğum takım bu. 5 milyar. Abi 5 milyarlık takımmış. 5,5 milyarlık bir takım kurmuşum. Ama tabii çoğu oyuncular satılamaz durumda. İşte Bastoni, Mastoni var. İşte Pong var. Gerçi takımları değiştireceğiz. Karşı atak kadrom bu şekilde benim arkadaşlar. Şu anda da bu muhteşem kadroyla bir karşı atak yapmak istiyorum. Bakalım karşı atakta hem Ronaldo'yu görebiliriz hem de diğerlerini görebiliriz. Yalnız burada böyle bir sıkıntı yaptım. Yanlışlıkla Haaland'ın aktarım puanlarını Burtaguero'ya aktardım. Yani Haaland'ı Ronaldo'ya aktardım. O yüzden bunları tekrardan aktaracağım. Şöyle öncelikle şimdi Frimpong Onu sol tarafa alıyorum. Hala sol bekte oyuncu almadım. Yani Lamp'ı bekliyorum 114 seviye ama şu an yine Ponk'la idare edeceğim. Bastoni'nin yerine ben Zanetti'yi 121 yaptım ya. 121 seviye yaptım. İnanabiliyor musun? Adam 121 seviye. Zanetti'yi göbeğe koydum. Bir de beceri puanlarını da fullledim. Adam tam bir manyak bir şey oldu ya. Tam böyle bir deli, deli fişek çılgın. Oyunun sesi var mı? Var herhalde oyunun sesi. Tamam, şurada oyunun sesi var. Onu da bir... Aa, bu arada ekran kötü gözüküyor. Ekranı şöyle bir ayar çekeyim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen ayar çekeyim. Hazır burada durmuşken siz de bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız Şoti'ye destek için bu videoya şöyle bir patlama ya, bir like patlaması yapalım. Beni yeni gören arkadaşlar da abone olarak destek olurlarsa çok iyi olur. 121 geldi zannettiyiz. Oha, 140 olmuş bile be. 140 gen olmuş bile ya. Abi buna şimdi Cristiano Ronaldo'yu koyarsak 141 olacak mı? Anlamadan gen atladık ya. Yuh be. Yuh. Şöyle bir değiştirelim. Abi 122 gen ya. 122 gen Cristiano Ronaldo. Takıma eşlik ediyor. Bakalım. Abi 141'deyim. Ya hala 140 gen ama. Şimdi Haaland
Haaland, Haaland.
120 gene çıktığı zaman acaba ne diyeyim size, bir değişiklik olacak mı? Şimdi oyunculara giriyorum. Abi şu Burtagero mudur nedir? Onu şöyle bir çalıştıralım. Antrenman seviyesini aktaralım. Ve buradan Erling Haaland'a Burtagero'nun seviyesini aktardım. Haaland tam seviye oldu. Abi bu takımla şu an karşı atak yapacağım. Yani inan manyak merak içerisindeyim. Bu takım ne yapabilir acaba karşı? Aa, 121 gelme. Oğlum neredeyim lan ben? Event'tamışım. Hala mı? Yapma be. 140 gene kadar mı çıkabildim? Ben bir 141 gen. 141 gen. Of be. Of be. 141 geni hayal ediyordum. Ama 141 gen olamadık. Ama şu paranın değerine bakar mısın, takımın değerine? 6 milyar 748 milyonluk bir takım değerim var. Şu an hala 800 milyonda param var. Şimdi o zaman bu muhteşem takımı bir karşı atak, Division Rivals'ta karşı atakta deneyebiliriz. Ondan sonra bir sonraki videoda eğer arzu ederseniz bu takımı, Cristiano Ronaldo'yu teke tekte neler yapabileceğini birlikte bakarız. Ama tabii onun için de lütfen bu videoya like atmayı ihmal etmeyin. Hemen karşı atak. Allah! Aa! Oğlum kaçken bu adam lan? Benim fırsatlarıma bak. Yanlış hesapla mı girdim lan? Ananı seveyim. Yanlış hesapla girdim ben. Yanlış hesapla girdim. Ayda.
Oğlum Şoti seni parçalarlar bununla ya. Şoticim seni mahvederler. Senin şansın yok ya Şoti. Seni paramparça ederler oğlum. Şoti. Olmaz. Olmaz Şoti, yapamazsın abi. Yapamazsın. Bu adam deli gibi gol atacak bize abi. Deli gibi. Oo güzel vurdu lan. Abi bizim burada yenmemiz imkanı yok ya. Şu an bu becerilerle şuraya bak. Kaleden kaleye gidene kadar akşam oluyor ya. Adamın poposuna çarptı top ya. Of ya. Allah Allah, bir de şansa bak, top direklerden direklerden dönüyor ya. 5 tane yedim bile ha. Forfana. Hop. Gel lan buraya Campbell, bari fantazi yapalım. Yalnız kaleci de Schmeichel. Abicim ne var bu Farfana'da? Farfana'nın yerini değiştireceğim abi kesinlikle. Hiç topa vurduğu yok. Bir şey yaptığı yok. Vinicius. Burtaguero. Pişman olacaksın benden becerileri aldığın için diyor abi. Çatır çatır Burtaguero gol atıyor ya. Haaland da atar. Vinicius. Vinicius Junior da canavar. Hop şöyle bir atalım. Haaland. Haaland'ın ağzını burnunu kırdılar. Ben Forfana'nın yerini kesinlikle değiştirmem lazım. Kesinlikle, çünkü bütün topları ona alıyor. Aha, beceri hareketi yok mu lan bu Burtaguero'da? Allah Allah, hadi bitir be hoca. Hoca bitir be. Buradan gole yer mi? Vallahi tuttu. Burtaguero. Uzaklardan vuruyorum ama yok abi yok. Evet, birazdan gerçek ve bu bir fragmandı. Şoti nasıl parçalanır? Fragmanıydı bu. Abi herif de full ya. Ne olacak oğlum, adamın bütün becerileri şeyde ya. Hep müthiş fırsat geldi adam abi. Neyse, parçaladılar beni. Sıkıntı yok. Şimdi asıl kadroyla şu an gireceğim. Ama Forfana'nın yerine Pedri'yi, Haaland'ın yerine de Cristiano Ronaldo'yu koyacağım. Kadroyu aktif yapacağım. Ve şu an hazırım. Gelin lan. Topunuz gelsin. 140 kendi takımıma alayınız gelsin lan. Alayınız gelsin lan. Aha gel. Of. Oğlum gelmeseydin daha iyiydi lan. Anam. 140 geldi bir takım geldi galiba. Zor maç olacak arkadaşlar. Benzema, Nedved'i, Bernardo Silva, Vieira, Ballack. Oğlum benim takım daha iyi ya. Haaland'ım mı? Oğlum benim Ronaldo'm var lan. Haaland'ım var lan. Hadi Ronaldo. Geliver yanıma, güldür yüzümü. Cristiano Ronaldo. Walker. Cristiano Ronaldo ile hemen ilk golü attık. Aynı adam geldi ha bu arada. Rövanş yapıyoruz. Cristiano. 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 Baba yapma be baba. Haaland. Baba nasıl kaçırıyorsun onu? Aa! Takıma bir şeyler oldu. Ya da Schmeichel çok iyi. Ya da abi benim Mamalyolar kaçırıyor. 1300 kafaya battı. 3-2 oldu. Çok heyecanlı gidecek maç. Maç çok heyecanlı gidecek. Abi yine Forfana'ya geldi. Cristiano Ronaldo'ya pas atamadım. Abi kötü oynuyorum şu an, fark ettim. Eder.
Haaland. Haaland! Allah, ben böyle bir rezalet görmedim ya. Abi ortaların çirkinliğine bakar mısın? Şu an sıçmış durumdayım. Berbat oynuyorum. Şu an takımdan da hiçbir şey verim alamadım yani. Net bir şekilde söyleyeyim size. Ben bu adama da yenilirsem olmaz. Çok üzülürüm. Hadi çocuklar. Abi çok ters yerlere atıyor ya. Oğlum Haaland at lan. At lan Haaland. Beygir ol. Eşek ol Haaland. Ya nasıl oluyor ben anlamadım ya. Bunların hepsi uzun zamandır oynamıyorum karşı atak. Acaba ondan ötürü mü gol pozisyonlarını kaçırmış olabilirim? Ya çok rahat yenmem lazım ya. 1300. Yenildim ya. Bir daha deneyeceğim ya. Bir daha deneyeceğim. Yok, moralim çok bozuldu. <sighs> Ali Cabbar gibi oldum şu an.
Sevdiğim kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan hadi Cabbar.
İnanamıyorum buna. Buna yenildiğime şu an kendi kendime inanamıyorum. Kendime söveceğim. Yok abi ya. Yok. Şuradan bir ayranımızı tüketelim. Ah! Gücümü aldım. Ulan Ronaldo. Seni aldık gol makinesi. Çıktın bize tıraş makinesi. Aynı adam geldi. Senin ağzına s**eceğim lan şu an. Senin ağzına s**eceğim ağzına. Seni perişan edeceğim. Aynısı geldi. Sana gerçek gücümü göstereceğim. Sıçmayacağım. <laughs> Çıvırtmayacağım. Seni paramparça yapacağım. O tabi oyun izin verirse. Açıl lan oyun açıl. Abi yok ya. Aha geldi. Bir bağlantı hatası alabilir miyim? Bir bağlantı hatası istiyorum. Senin o Benzema'nı var ya, o Nedved'ini var ya ben senin. Adam şu an diyor ki ulan ne mal geldi be diyor. Ama aa abi bir şey aksilik hep olacak ya. Aksilik olacak bak şu an kumanda çalışmıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yine handikapla başladık ama geri dönüş iyi iyi. Bir pozisyon kaçırdım. Ben full yapacaktım ya. Frimpong. Vinicius 2. Senin ağzına sıçacağım. At lan beni. Haaland. Buradan kaçırıyorsun. Abandım lan. Hadi kaçır. Hadi. Gaza geldim. Ronaldo. Ronaldo'nun muhteşem frikiklerine birisini daha ekledik. Vinicius. Hadi Junior. 5-4 adam da gaza geldi bu sefer ha. O da çatır çatır atıyor. Vinicius. 6-4 2 fark yap. Ben bunu parçalarım size söyledim ya. Ben sadece acemilik yaptım. Hatalar yaptım. Oğlum Ronaldo deneyeceğiz ya. Çok açtım oyunu ya. Bu benim tamamen aptallığım. Kusura bakma şoti. Mallık yaptın. Cristiano Ronaldo da gol gelince atıyor ha. Atacak değil mi lan oyunun en iyi santraforu şu an adam. Haaland! Abi bunların hepsi kaçtı ya ilk maçta. Oyunda bir terbiyesizlik var galiba ya. Bak bunların hepsi kaçtı abi. Hiçbiri takıma rakibe ulaşmadı. Yani momentum mesela bu ortaların hiçbiri yerine gitmedi yani. Aynı tuş, aynı orta. Ama bak bu sefer Oluyor. Bakar mısın abi şu ortanın güzelliğine? Bakar mısın ya? Adamı parçaladım abi. Ben size parçalayacağımı söyledim. Vallahi takım bu. 140 kere çıkardık. Karşı atakta bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama bu video hoşunuza gittiyse like bombardımanı istiyorum. Ki yarın size Cristiano Ronaldo'nun teke tek hesaplaşmasını göstereyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.